Şu an dünyanın en iyi kulübü dedikleri Fin'e giriyoruz. Çok güzel ya. Canggu'da plajdayız. Surf denedim. Denemez olaydım. Merhaba, bugün Canggu'dayız. Ve Canggu'da kaldığımız villayı çekeceğim. Komea Villa diye 5 yıldızlı, puanı çok iyi Booking'de. Şöyle şuradan ağrı geliyorsunuz girişi. Buradan böyle giriyoruz. Burada kapı kilidimiz var. Burada zilimiz var. Buradan böyle giriyoruz. Şöyle kapınızı kilitleyebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ben kilitlemeyi başaramadım. Buradan böyle geliyorsunuz. Hemen direkt bahçemiz. Kendimize ait havuzumuz var böyle. Burası açık mutfak şeklinde ve oturma alanı. Bu açıp kapatılabiliyor. Komple bu alan bize ait arkadaşlar sadece. Buradan ben size odaya götüreyim şöyle. İnce dokunuşlar var, heykeller gibi falan böyle. Şöyle hoş geldin. Meyvesi ve içeceği. Buradan odaya geçiyoruz. Burası odamız arkadaşlar. Şurada dolap kasa yerleri falan var. Şöyle televizyonumuz var. Biraz daha loft, romantik bir ambiyans yaratmaya çalışmışlar. Sahibiyle görüştüm. O yüzden böyle biraz karanlık gibi gelebilir. Seviyoruz biz böyle ortamları. Şurayı komple ayna yapmışlar. Sizi şöyle tuvalet banyo kısmına götüreyim. Burası açık, yarı açık banyo tuvalet. Şöyle görebilirsiniz. Burası tuvalet kısmı. Bu ben tabii ki. Şöyle burada da böyle gene bir bahçe alanı, su sesi falan güzel. Açık küvet ve açık banyomuz. Bu şekilde. Gayet kibar, güler yüzler. Yani ben daha önceki videomda da bahsetmiştim size. Baliler, Endonezyalılar. Şu ana kadar kendi gördüğüm, tanıdığım milletler içinde en kibarları. Geceliği tam şu an hatırlamıyorum, bakmadım ama 100 frank civarında bir şeydi buranın geceliğine. 3 gece kalacağız burada. 3 gece 4 gün. Sonra Ubud'a geçeceğiz.
Tuğçe'cim, nasıl buldun oteli? Yani villayı, otel demeyelim. Beğendin mi? Yani güzel değil mi? Ya şehrin bir de direkt içinde arkadaşlar. Şu an duvarlar yüksek, yeşillikle kaplamışlar. Belli olmuyor ama direkt çarşının göbeğinde bir yer burası. Yürüyerek de buradan restoranlara, işte marketlere, işte her türlü yere ulaşabilirsiniz. İstiyorsanız burada yemek malzemeleri falan da var. İçeride şu dolabın içinde. Burada yemeğinizi de kendiniz yapabilirsiniz, akşam yemeğini. Biz kahvaltı dahil tercih ettik. Kahvaltıyı sabah işte her gün bir gün önceden belirtiyorsunuz kahvaltınızı. İşte seçiyorsunuz. Ona göre size kahvaltınız geliyor. 9.30 gibi tercih ettik. 7 ile 10 arasıydı kahvaltı. 9.30 gibi gelirse bizim için iyi olur dedik. Otelimizin lobisi burası. Otel demeyeyim, villalar. Böyle her villada veya her evde böyle tapınaklar görmek mümkün. Buralarda bayağı bir villa var. Burada giriş kısmı şu şekilde. Arkadaşlar görüyor musunuz pirinç tarlalarını? Çok güzel değil mi? Yani burada da kaldırıma araba park etme durumu mevcut arkadaşlar. Şu an sahile doğru yürüyoruz arkadaşlar. Burada böyle şişeyle benzin satıyorlar. Bilginiz olsun. Bekliyorum burada. Tuğçe'nin fotoğraf çekmek istiyormuş. Ama yani daha güzellerini göreceksin. Gideceğiz. Bence boşuna binaların arasında Ubud'da çok güzelleri var. Havuzdan böyle ağrı. O fotoğraflarda görüyorsun ya Instagram'da. Oralara gideceğiz. Villa Koral. Buralar hep arkadaşlar turistik olmuş artık. Ama şöyle söyleyeyim. Yollar dar ve çevre düzeni yok. Yani İsviçre'de şimdi Türkiye ile kıyaslamıyorum. Türkiye'de hemen hemen aynı ama İsviçre'de yani turistik şeyde bir kural var, düzen var. Her taraf tertemiz. İşte villa çok güzel ama çevresine çıkıyorsunuz berbat. Bali'de işte bu diğer kaldığımız otelin bir bölgeye giriyorsun. Bütün 5 yıldızlı büyük oteller orada. Oranın bölgesi, yolu, çevresi tertemiz. Ama Ubud'un içlerine gelince, Ubud'un diyorum pardon, Bali'nin içlerine gelince durum bu şekilde. Trafik zaten Allah'lık. Ama ona rağmen, her şeye rağmen güzel yani. Ubud'a bok atan insanları anlamıyorum. Pardon, biraz ağzımda oldum, kusura bakmayın ama öyle işte arkadaşlar. Pirinç tarlalarının içine tek başına dönme dolap. İlginç, güzelmiş ama. Şu an dünyanın en iyi kulübü dedikleri Fin'e giriyoruz.
Güvenlik önlemleri sağlam gözüküyor.
Millet mayolarıyla gelmiş.
Ya burada yüzüyorlar da insanlar Tuğçe'cim. Okay.
Okay, good, thank you.
Thank you. Hello. Güvenlik önlemleri bayağı fazla, bayağı fazla.
Çantayı burada bıraktırıyorlar.
And I'm sorry if you don't have no bag, you can go inside.
Okay.
Waiting inside in the shop. Okay?
We have to leave the bag here.
No, no.
No, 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 kontrol.
Just check your bag.
Check.
Yep.
Ben bekliyorum seni burada. Okay.
Thank you very much.
Güvenlik önlemleri bayağı bayağı sıkı arkadaşlar. Bak burada aynı zamanda butik kısmı da var böyle. Evet arkadaşlar, dünyanın en iyi barındayız. Hello. Bir takip bir shot diyor. Ben bir shot alırım.
Ya nggak ngerti Kak.
<laughs> Dur dur.
Ketawanya.
Yo, şey bu. O buranın shot'ı.
Ama şotu nereden veriyor?
Okay. Thank you. Şurada yemek kısımları var. Bondi bunun içinde bu arada. Bak buralarda kayıt yerleri var aşkım. Bence buraya sormak lazım. Gel. Bir sor bakayım. Sistem nasıl işliyor?
You can go to the restaurant directly.
Okay, okay.
There is no minimum spending, yeah?
Okay. Okay, thank you. Normalde burada belli bir harcama limitini gösterirsen burada şey yapıyorsun. Sana yer veriyorlar, gün batımını izliyorsun. Gel şöyle bakınalım bir.
Ben yoktan gelmedim.
Ha?
Evlenmeden önce iyi gelmişsiniz.
Nasıl? Değişik değil mi? Evet arkadaşlar, değişik bir yer. Dansçı kızları gördüm ben. <laughs> Bak böyle yerlerde kiralayabiliyorsun. Aklında olsun. Mesela yarın gelip takılmak istersen burada.
Burası bar kısmı. Böyle sahil kısmını göreceğim mi oradan? Hadi gel. Bakalım, sonra yemeğe geçelim. Evet arkadaşlar. Sahil kısmı da burası böyle. Gördüğünüz gibi. Aşkım, gün batımı buradan olacak. Burada meşhur olan şey gün batımını izlemek. Yani. Gel geçelim hadi. Restoran kısmına geçelim. Burada yemek yemekte okey misin? İlerle gel. Güzel söylemiyor mu? Bayağı iyi. Ya tabii dünyanın en iyi kulübü olması. Yani. Gel. Böyle bir yere de oturabiliriz, o tarafa da geçebiliriz. Nasıl istiyorsun? Şey değil mi? Çok yalan, yani gerçek dünyayla alakası olmayan bir yer değil mi? Yalancı cennet dedikleri bir şey galiba. İnsanlar ama bakıyorum, bir merak edip gelen o kapalı eşli insanlar da var böyle. Yani normal aileler de geliyor. Arkadaşlar yani insanlar eğleniyor ediyor ama yani şey değil. Gençler de var. Normal aileler de var burada. Ben direkt normal ailelere, hatta kapalı insanlar var. Artı yaşlı insanlar falan var. Yani her yaş grubuna hitap ediyor. Bu arada Hindistan cevizlerimiz geldi gene. Thank you. Yani her yaştan insanlar var. Her tipten ve her mantaliteden insanları görebiliyorum burada. Yani ne ararsan var burada. Deniz, gün batımı, şu an hatta gün batımı yaşanıyor yavaştan. Yemek, hepsi var. Eğlence ararsan o da var. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Bir burrito söyledik. Beef'li yani etli burrito. Böyle de Hindistan cevizi söyledik. Evet arkadaşlar, muson yağmurları. Tropikal yağmur. Arkadaşlar bugün otelden, yani kaldığımız villadan dışarıya çıkamadık. Bir karşıda market vardı, oraya gittik. Bir de onun karşısında restoran, kafe gibi bir yer vardı. Orada bir şeyler yedik. Çok yağmur yağıyor ve öyle bir şey ki bir iki damlası bile sizi ıslatabiliyor. Her taraf göl bildiğiniz. Bugün yağmurlu. Akşam yağmur kesildi dedik. Yani otelde bugün işte masaj yaptırdık kendimiz kaldığımız villada. Onların anlaşmalı olan şeyler gelip villamızda bize masaj yaptılar. Sonrasında yağmur kesildi, yemek yiyelim dedik. Arabadan restoranın önünden çıktık, iki adım atmadık, sırılsıklam olduk. Şimdi bir şeyler yemek için bakıyoruz, böyle bir mekana geldik. Alt katı da var, biz üst kattayız şu an. Puanı 4.7, 2800 yorum var. Bakalım nasıl bir gün geçirdin hanımefendi, anlat bakalım.
Hiçbir şey yapmadık.
<laughs>
Oturduk öyle evde. Çok yağmur yağıyor.
Ha, masaj yaptırmadın mı?
Ya onu yaptırdık da.
Bir de hemen villanın karşısındaki restorana, markete gittik. Kafeye, markete.
Aktivite olarak bir şey yaptık.
İlk defa bugün şu an dışarı çıktık ve dışarıda yağmur deli gibi. Biz böyle bir motor kiraladık. Honda 160 DV 160 diye geçiyor. Güçlü bir motor. Bikago diye bir siteden online yaptık. Otelimize getirdiler. Oradan teslim alacaklar.
Tamamen sigortalı. Biraz fazla ödedik biz buraya. 23 frank civarında bir şey ödedik. Normalde 7-8 franka da motor bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama işte sigorta yoktu. Ben sordum, sigorta yapmıyorlardı. Daha önce Uluwatu'ya giderken, yani ilk kaldığımız otelde Bali'de bir motor kiraladık. Park yerine bıraktık tapınak sonrası. Dönüşte koltuğun yırtıldığını gördük. Yani bu da ekstra bir maliyet. O yüzden biz de sigortalı fazla ödeyelim biraz dedik. Sigortalı olsun dedik. Tabii ki bu kişisel tercih. Tamamen size kalmış. Bir haber vereyim dedim. Size böyle bir bilgi vereyim dedim. Merhaba arkadaşlar. Bugün Canggu'da plajdayız. Surf denedim. Denemez olaydım. Ondan sonra çok kolay gözüküyor ama benim için çok zordu. Su çok derin, dalgalar çok kuvvetli. Yani normalde paddle yapıyorum ama surf bambaşka bir şey. Denge sağlamak, ayağa kalkabilmek tamamen güç ve dayanıklılık isteyen bir spor ve iyi yüzme bilmek lazım. Yani ben dedim bir iki denemeden sonra baktım olmayacak, olacak gibiyim de. Ben dedim çıkıyorum. Yapabilene eğlenceli, evet. Ama <laughs> yapamıyorsunuz. Hele ki yüzme bilmiyorsanız ve dalgalı şeylere kendinize güvenemiyorsanız kesinlikle tavsiye etmem. Biraz manzarayı izleteyim size. Bakın insanlar surf yapıyor. Görüyor musunuz? Bunların hepsi surf okulları arkadaşlar. Böyle sahil boyunca ilerliyor. Burada pazarlık yapamıyorsunuz, bilginiz olsun. Anlaşmışlar bütün her yer. Sabit fiyat ödüyorsunuz. Sabit 2 saate kadar olan ders ücreti prive 350 bin baht. O da 17 frank yapıyor. Ne yapar o da? Yani 900 TL gibi falan düşünebilirsiniz. Ya biz Tayland'a, Bangkok'a yağmurlu sezonda gittik. Yağmura denk gelmedik. Bali'ye yüksek sezonda, yağmur olmayan sezonda geldik ve 2 gündür yağmurla karşı karşıya. Dün hiç durmadı arkadaşlar. Bir 5-10 dakika ara verdi sabaha kadar. Hatta sabah saat 10'a kadar yağdı. Sonra güneş açtı. Tekrardan bir şey dedik işte, tamam güzel, motora bindik. Bir daha yağmaya başladı. Sörfe geldik, durdu. Sörften çıktık, bir daha yağmaya başladı ve şu an günlük güneşlik. Yani şeyler de şaşkın, buradaki yerel insanlar da eskiden yani bu sezonda hiç yağmur yağmazdı diyor. Şu an iklimler değişti diyor. Yani burada başlangıç seviyesinden ileriye seviyeye kadar herkes sörf yapabiliyormuş. Ben beceremedim arkadaşlar. Becerenleri de tebrik ediyorum. Gerçekten güç istiyor. Bak şurada bir ders veriyor hatta insan, görebilirsiniz. Kalkışı duruşu gösteriyor şu an.
Yani surf yapabilenlere bir kere daha helal olsun dedim yani. Arkadaşlar, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Lütfen yorum yapın ve diğer videolarımı kaçırmamak için zile tıklayın.